İspanya La Liga'da Barcelona'nın en yakın takipçisi Arda Turan'la Atletico Madrid Rayo Vallecano deplasmanında konuk oluyor. Karşılaşmada 9. dakika David Villa'nın golü, Atletico Madrid 1-0 öne geçti. Bu pozisyonda Rayo Vallecano penaltı kazandı. Topun başında Jonathan Viera. Courtois dikkatli kalesinde. Jonathan Courtois gole izin vermiyor. Penaltıyı kurtardı genç Courtois. Maçta 30. dakika Diego Costa. Arda Turan içeride boş. Souza'nın pası, Arda Turan topu ağlara gönderiyor. 30. dakika Atletico Madrid deplasmanda farkı 2'ye çıkartıyor. Karşılaşmada 39. dakika Atletico Madrid topu kaptırdı. Jonathan Viera boş pozisyonda savunmaya çarptı, top ağlara gidiyor. Miranda'ya çarpan top ağlarla buluştu. Jonathan Viera, skor 2-1. 44. dakika Atletico Madrid hata, Arda Turan bir kez daha sahneye çıktı. Milli futbolcu kendisinin iki, takımın 3. golünü attı. Arda Turan'la gelişiyor atak. Görüntüler ikinci yarıdan. Filipe Luis içeriye çevirdi, top ağlara gidiyor. Saul Niguez kendi ağlarına gönderdi topu. Skor 4-1. Filipe Luis çevirdi. Niguez kendi ağlarına attı. Maçta 76. dakika skoru Joaquin Lavrier belirliyor. Rayo Vallecano 2, Atletico Madrid 4.